Az sonra Noel geldi ya. Noel aylarının en sevdiğim aylardan biriydi. Her neyse, Noel Baba diye bir şey geliyormuş bu Noel aylarında. Henüz kar yağmadı ama Noel Baba diye bir şey geliyormuş. Yeni yıla girmemiz az kaldı. Her neyse, ben de Noel Baba umarım benim de yanıma gelir. Ben de o zamana kadar şurada gidip biraz daha ceset avlayayım değil mi? Noel Baba belki yanıma gelir. Bana hediye verir. Hediye verir değil mi? O zamana kadar ceset avlarım ben. Oh, buralar neresi ya? İlk defa geliyorum buralara. Her neyse, devam edelim burada da. Ah, bu evi hatırladım. Bu ev benim eksi mekanım. Dur baltamı arayayım elime. Neredesin bakalım? Bu kadar. Bu, bu evi artık yıkmamız zamanı geldi. Evin işi çok kötü ya. Depo gibi kullanıyorum daha çok ben bu evi. Bakın kapısı bile yok ya. Ya şuradan da yağmur yağdığında ne yapacaksınız? Yağmur yağdığında ne yapacaksınız? Hemen burada delik. Bak şu çatıya kolay çıkarız da. Merdiven koyup çıkabilir miyim çatıya? Benim işim çatıya çıkmak. Oha! Vallahi çıktık. Bak bir de şuradan düşüyormuşuz diye düşünsene. Her neyse. Her neyse. Bak çok kötü bir ev. Şurası da yatak odası. Çok kötü bir ev yani. Bak buradan hırsız girer. Zaten istediği yerden girer ki hepsi ya buradan ya şuradan ya çatısından. Camları bile kırık ya. Bu evde yaşayacak kişinin gerçekten akıl yoktur. Ha. Yine şuradaki uçağa bir bakayım. Ya da dur, uçağa bakmayayım. Şuralara doğru gideyim. Oh. Buradan tüm manzarayı izleyebiliyorsunuz. Şu güzelliğe bir bakın. Her neyse. Artık ben gideyim. Gecenin olmasına az kaldı. Yemek arayayım değil mi ya? Noel Baba ne yiyecek oğlum? Noel Baba ne yiyecek? Bazıları şöyle diyor. Noel Baba'ya işi yemek hazırlayın gelir diyor. Ama benim oraya gitmem için araba lazım. Ben oraya gitmeye üşeniyorum. O yüzden şimdi bir tane araba bulmam lazım.
La bu ne la, ben bunu mu istemiştim? Allah'ım, ben böyle böyle gidecek adam mıyım? Böyle mor bir küçük arabayla ben oraya gidecek adam mıyım abi ya? Ben oraya gidecek adam mıyım? Kendimden üşenirim ya buraya gitmeye. Utanırım kendim bu arabayla gitmeye. Ben böyle bir arabayla anca rüyanızda giderim. Nasılmış? Oğlum bu kaç basıyor lan? Bir mi basıyor? Kaç basıyor oğlum bu? Vallahi bunun oraya anca yarına giderim. Ben çıkarmak zorundayım abi. Zaten anahtarı ıı, hemen yanımdaydı. Şöyle benzin. La onun bunun aynısından var, gördünüz mü? Herkes bunu mu arıyor lan? Bu da mı bu? Her neyse. Oğlum gece kararmaya başladı. Hemen gidip simitimi arayayım. Şunu, şunu şuraya koyayım, yeminle şunu şuraya koyayım da Noel Baba yer değil. Şuraya koyayım. Tamam. Şimdi uyumamızın zamanı. Hadi hoşçakalın, bay bay. Uyuyoruz. Şu kötü Piggy'ye de listemde olduğu için hediyesini vereyim. Yalnız ona vereceğim hediye. Onu bir ay unutmam oğlum. Ho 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 ho. Şuraya hediyesini koyarım. Artık gidebilirim. Ho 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 ho. Geyiklerimin yanına. Ho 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 ho. Ay dayanamıyorum, hemen bakacağım. Lan bu nasıl buradaymış? Noel Baba hediye bırakmış buraya. Bu nasıl buradaymış? Gece uyuyamadan bakacağım hemen şurada. Şu hediyeye acaba ne var içinde? Uyuyamadım oğlum. Merak ettim. Ama gerçekten bırakmış, hemen bakayım, kesin güzel bir şey var. Açıyorum. Lan uçu. Lan lan bu ne lan, bu bomba. Lan bu bomba. Allah koy bir yere patlama. Hayır. Allah. Allahümme salli ala Allah Muhammed ve ala ali Muhammed. Saate bakayım lan. Lan saat tam on iki geliyor. Aa, geri sayı yapmam lazım. Kaç sayı? Şu an yirmi, yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on dokuz, sekiz, yedi, artı beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Yaşasın sıfır, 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 sıfır.
Artık iki bin yirmi üç oldu. Artık sabaha hazırlanabilirim. Artık iki bin yirmi üçteyiz. Oh. Oğlum vallahi merak ediyorum iki bin yirmi üç gelmiş mi diye. Bir bakayım bu mahalleye. Vallahi bir bakayım. Alay etmeyin ya. Ben de pembeyim, bu da pembe. Anam burada geyikler vardı. Onlar gitmiş. Bakayım lan. O da nereye, ne yazıyordun? iki bin yirmi bir mi? O, la iki bin yirmi üç Hot New Year. Oğlum bu, bu kimin de hemen gelmiş lan. Dur şunun üstüne çıkacağım. Orada fotoğraf çekileceğim. Neyse. Ciddi misiniz lan? iki bin yirmi üç geldi. Ya ben o Noel Baba'na hediye hediye bana çok kötü bir tane verdi. Ben ondan intikamımı arayacağım. Şimdi o şimdi o iki, iki yıl bir yıl evinde dinlenecek. Ama evine gideceğim. Evine baskınlık düzenleyeceğim ve evini havaya uçuracağım. O kimmiş lan da bana benim ev bana kendimde şey yapıyor. Ho ho ho, şakaydı. Bir daha kötülük yapmayacağım. Söz ver, sana güzel hediye vereyim. La söz. Al bu şunu. Yakala. Hu. Yakaladım. Ha, yakaladım. La bana aynı pembe vermiş. Bak acaba içinde ne var? Açıyorum. Hep istediğim çok güzel bir bilgisayar. Laptop mu? Evet, laptop lan. Yaşasın. Şimdi bekleyin beni. Piggy sıfır sıfır oyun canavarı geliyor. Hepinizi ekleyecek. Ha ha. Çok teşekkürler Noel Baba bana bunu hediye ettiğin için. Gördünüz mü? Oradan bana hediye fırlattı. Ve bana hediye etti. Bundan sonra onun evine baskın yok. Ama bir daha ona kötü biri olmayacağım yemin etmiştim. O yüzden ona yeminimi tutacağım. Şimdi gidip şu şuna birazcık Robux dağıtayım. Oğlum ben hacklemeyecek miydim? Niye dağıtıyorum? Noel Baba'ya söz verdim çünkü. Aman bırak sözü. Ben Piggy'yim oğlum. Kime kime yardım edeyim? Hadi gidiyorum. Aa! Eşek.
Her neyse. Ben şu mekanıma gidip birazcık oyun oynayayım. Hala gecenin arası değil mi? on iki buçukta iki bin yirmi üçe girdik. Şimdi sabah oluyor. Sabah olurken oyunuma geleyim değil mi? Roblox'a gireyim şöyle oyun oynayayım. Acaba siz ne bekliyorsunuz? Noel Baba'dan yorumlara yazın. Ama Noel Kut'ta ben haram ama ben de Piggy'yim. Ben yani bir haram yapabiliyor muyum? Aa, Allah. Karıştırmayın size işte. Hoşçakalın, bay bay.